Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle
Bugün birlikte
duvara
süs yapacağız.
Arkadaşlar biz sardık, yoksa bunu sarmak ömür törpüsü arkadaşlar.
Saatler alıyor.
Evet, sıkıntılar oluyor.
Bunu ben size anlatayım.
Normal kaleme ip sarmış gibi sarın.
Ama bunun için tel.
Tel lazım. Şu tel, bir dakika göstereyim. Şöyle.
Evet. Şöyle ben çıkayım.
Ay netleşsin.
Böyle incecik olsun yeter.
Arkadaşlar böyle elinize çekseniz bu kopar böyle. İstediğiniz tel olur. İsterseniz kalın olsun. Biz 2-3 tane teli birleştirdik böyle. Kalın olsun yani, dur göstereyim.
Bakın.
Şöyle biz 2-3 teli birleştirdik ince olduğu için.
Kavanoza falan sarsanız teliniz daha uzun oluyor, güzel oluyor yani, daha düzgün oluyor.
Böyle arkadaşlar.
Ben bunu sizlere bir...
Arkadaşlar şeklini çıkartmak için kavanozu sarın diyor yani. Sonra oradan çıkartın diyor. Öyle diyor.
Şimdi arkadaşlar biz bunu <laughs> böyle sarıyoruz.
Bunu atalım. Aynen normal ipe kaleme ip sarmış gibi. Sarıp geliyoruz. Şarkı eşliğinde başlayalım dedik. <laughs> Kapatayım ben bunu.
Evet. Şimdi arkadaşlar ben bunu yaptım. Bunun için iki tane ipiniz olması lazım. Ben şimdi iplerimi getireyim 2 dakika.
Arkadaşlar bunu yapması çok uzun sürecek.
Evet, böyle iplerim var benim.
Mavi ile beyaz.
Bir tanesi ince, bir tanesi kalın. Şimdi arkadaşlar bunun iki kat yapıyorum ben bundan. Şöyle.
Şarkı.
<laughs> Ya kapat kapat. Şimdi arkadaşlar
<laughs>
keselim şimdi.
Keselim.
Şuradan bir makas alayım. Aldım. Şöyle kesiyoruz arkadaşlar. Makas da fazla kesmiyor.
Bu makas bozuk.
<laughs> Şimdi arkadaşlar bunu buraya sarmadan, yani bunu böyle sarmayacağız bu sefer.
Bozuk makas. Yıldız gibi bir şeyler yapın arkadaşlar.
Evet.
Saçma salak.
Evet, nasıl yaparsanız yapın.
Ama güzel oluyor.
Ben de yapıyorum şimdi. Böyle.
<laughs> Ay bir dakika düşeceğim.
Şuradan bir.
Arkadaş şarkı geliyor arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar. <laughs> Dans etme. Böyle ben bir düz çizgi şey yapmak istedim. Böyle yan yapıyorum. Böyle yapıyorum.
Arkadaşlar siz yani öyle yapın, biz yapıp geliyoruz.
Arkadaşlar ben şimdi yaptım bunu. Üzerini maviyle geçsem mi diye düşünüyorum.
Aa, şunu kapatayım.
Bence geçeyim değil mi? Şimdi ben mavi iple de üzerinden geçeceğim. Şu anlık bay bay.
Arkadaşlar ben mavi yaptım ama hiç güzel olmadı. O yüzden bir kat daha beyaz yaptım. Şimdi altına püskül yapacağız buralarına. Onun için de bu iki ipi kullanacağım. Şu anlık bay bay yine. Arkadaşlar şimdi ben size ilk başta bir öğreteyim. Arkadaşlar böyle yapıyoruz ipi iki kat buraya alıyoruz. Şöyle buraya sokuyoruz. Ben mavi de yapacağım burada ama ilk başta beyazla yapmak istedim. Böyle yapıp bunun içinden geçiriyoruz o iki ipi. Ve böyle oluyor. Ben bunu <laughs> biraz uzun yaptım da keseceğim sonra ben hepsini böyle yapıp. Şu anlık bay bay yine.
Göster bakalım. İndir indir.
Şu anlık arkadaşlar böyle yaptım.
Hepsini her tarafını mı yapacaksın?
Hayır, her tarafını değil, şuraya kadar falan yapacağım.
Tamam hadi. Dur dur dur. Şanlık bay bay.
Arkadaşlar yaptım şu an burayı.
Arkadaşlar.
Kestim ucunda ama bayağı bir kötü oldu burası. Yine de yapacağım ben orayı sonra. Şimdi arkadaşlar yine böyle bir ip alıyoruz ve buraya geçiriyoruz şöyle. Asmak için. Şöyle geçirdim. Böyle yaptım. Şimdi bunun ucunu bağlıyorum.
Çiviye falan asarız diye burada çivi gibi bir yer var mı? Yok. Ama yıldızlar var. Yıldızların oraya asarız.
İsterseniz arabaya da asabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Bunun ucunu da keselim.
Şimdi biz yıldızımızı asalım. Şuradaki yıldızı asalım. Yani hani duvara yıldızı asıyorsunuz ya arkadaşlar, böyle parlasın diye gece parlayanlardan. Biz onu tavana değil de yan duvarlara astık. Şimdi oraya takmayı deneyeceğiz. Gel gidelim.
Hadi gel.
Arkadaşlar şöyle duvardaki.
Şöyle.
Şöyle. Dur. Bir dakika. Arkadaşlar rengi kötü duruyor.
Aynen.
Soluk duruyor. Şuraya asalım. Neyse buraya asılmış artık. Arkadaşlar böyleydi.
Bence çok güzel oldu.
Bence de arkadaşlar.
İsterseniz bunu arabaya falan asabilirsiniz.
Bunu çiviye, arabaya. Aynen dolabın çivisini yani kitaplığın bir şeyini asabilirsiniz. Hatta asalım gidelim biz.
Ya kitaplık ne alaka?
Ay şuranın. Arkadaşlar buradaki çivilerden bahsetmiştim.
Ya.
Ama buradan çıkıyor çünkü o kadar ince ki. Neyse arkadaşlar böyleydi bu videomuz. Arkadaşlar böyleydi bu videomuz.
Bu arada bay bay yine.
Bay bay.
Bay bay.